Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES oynayacağız. Bakalım. Oo, Davis ağlıyor. Bunun yeni oyuncu var mı? Tabii ki yok. Bakalım. Bence Davis kötüsüyle, ölüsüyle, geberiyle ölür. Oynar yani. Biliyor musun? Oyna sikerim. Arkadaşlar bugün yok edeceğiz Konami'yi. Az önce kayıt yapıyordum. Patladı amına koyayım. Telefonu sallayınca durdu. Kapadım onu artık. Şimdi daha da seks var. Ronaldo, Kante, Maro aldı geri. Maro Ronaldo'yu açar. Ronaldo gelişine amına doğru. Oo! İyi. Oyna oyna ağlama. Hakem ağlama. Açtı. Bak gol izliyor musunuz arkadaşlar? Gol yani bu. Kaçarı yok. Bu gol. Nasıl korktu ama arkadaşlar, gördünüz mü? Maro. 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 Ah be. Of. İki büklüm etti arkadaşlar bizi. Ama sen kimi iki büklüm ediyorsun? Messi. Ney? Neyim var? Neyim var? Neyim var? Neyim var? Neyim var? Konami'yi bir mal ettik orada. Devam Messi attı dışarı diye. Şöyle bir Arkadaşlar ne yapırsınız?
Rivaldo. Rivaldo. Messi. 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 <gasps> Kaleye soktu kaleci ama sokamadık arkadaşlar. Bir dakika. Şarja gidiyorum. Kante. Ronaldo. Walker. Gol yedik mi? Hayır. Yeni kaleci çıktı arkadaşlar. Davis gönderdi. Bir dakika durduracağım. Şarjımı arıyorum şu an. Amına kodumun evinde. Ama bulamıyorum. Bekleyin. Relax, relax, relax. Bunu yapabilirim. Buldum herhalde. Evet arkadaşlar. Görev başarılı. Mission complete. Hemen geçiyorum. Çıkar amına koyayım. Tamam, sen de oyun devam etsin. Baktık. Tamam, oynayabiliriz arkadaşlar. Gel buraya. Komani'yi yok edebiliriz şimdi. Rivaldo. Walker. Ara pası. Greenwood, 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 Greenwood. Oraya gel Neymar. Neymar senin o karını kızını sikeyim Neymar. Hemen oynayalım ikinci yarıyı. Hemen. Arkadaşlar hepinize iyi bayramlar. İyi bayramlar Teya. İyi bayramlar Berat. İyi bayramlar Yiğit. İyi bayramlar arkadaşlar. Neymar. Yapamadık arkadaşlar şovumuzu. Maro. Sen de o top Maro. Siz de arkadaşlar. Çarptı. Davis senin kanka mı? Neymar o da senin. Messi senin o. Helal yani. Ver artık hocam. Çok oynuyor. Ver hadi. Gullit. Messi. Messi. Yavaş attı. Diklendik. Yemedim yavrum.
Rakibi korkuttuk arkadaşlar. Ronaldo ne yapıyorsun hocam? Faul. Faul mı offside mı? Bir siktir ol ya. Ronaldo. Yine her zamanki arkadaşlar. Lewandowski alsaydık bunlar olmayacaktı. Maradona ya. 1.10 boyu var adamın. Uçuyor toplar mübarek. Neyin var? Aa, ayağım. Ayağım hocam. Hocam ayağım acıyor. Walker'da o top ya. Senin yeni aldık kankam. Bu da bizde yani. Neyin var? Neyin var? Girdi sokuldu araya. Neyin var? Ronaldo'yu çıkardı. Arkadaşlar şu golün güzelliğine bakın. Arkadaşlar buf. Yani bunun şerefine bir videoyu beğenirsiniz diye düşünüyorum. Bir daha bana. Ay. Arkadaşlar. Van Dijk. Mes. Greenwood. Neymar. Bir dakika arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar bir geldim hemen. Dik hocam. Kante. Mes. Kante'yi gördüm. Kante! Seni çıkarıyorum Kante. Neyim var? Ya hocam ne friki ya. Hadi hadi geç geç geç. Vursana. Ne ağlıyor? Geç bana yapılmış. O şerif bana yapmış. Aa pas. Van Dijk. Mükemmel bir paslaşma. Mükemmel bir deneme. Hadi at. Dik amına. Delik. Mes. Davis. Davis.
Davis. Ronaldo ya. Attı direkten. Direğe bak. Korner mi? Evet. Mükemmel bir orta. Delik. Walker koş oraya Walker. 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 Conte. Arkadaşlar maç bitecek. Video beğenin. Abone olun. Görüşmek üzere.